Rüyada okul hademesi görmek. Rüyada okul hademesi görmek, rüyayı gören kimsenin ailesinin isteği üzerine bilinçli olmadığı bir konuda işe girerek kısa zamanda yükseleceğine, sevdiklerinin ve yakınlarının desteği sayesinde bu işte büyük başarılara imza atacağına, eğlenceye düşkün yapıya sahip oluşu nedeniyle hayatının her bölümünü renkli hale getireceğine yorumlanır. Bu rüyayı gören kimseler genelde stresten ve sıkıntılardan uzak, kafasına her şeyi takmayan, hayatı akışına bırakıp olduğu gibi yaşayan pozitif yönlü kimselerdir. Rüyada okul hademesi görmek aynı zamanda müjdeli habere, helal yollarda elde edilmiş mala, maddi kazanca yorumlanır. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.